Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte The Hunter'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Loggers Point'te e, iki tane farklı geyik türü var arkadaşlar. Bugün o iki farklı geyiği de avlayacağız. Zaten haritada yani belli noktalar var bu geyiklerin çıkması için. Zaten birinci tür buradan çıkıyor arkadaşlar. İkinci tür de buradan çıkıyor. Yani çok kolay olacak bizim için. Yanımda bir tane tüfeğim olacak. Yay ve arbaletle avlanıyorum ama bunu alıyorum. Belki domuz falan çıkar önümüze. Belki işte yayla birisini vurdum, diğeri kaçarken onu da sırtından vururum diye. Ve bir de tabanca. Bu tabanca da sülün için. Onun dışında çoklu oyun ara seçeneğinden de yabancı insanların yanına da gidip orada da oynayabilirim arkadaşlar. O zaman sizi fazla bekletmeden videomuza geçelim. İyi seyirler. Ah be, onu vuramadım arkadaşlar. Olmadı. seksen üç G M S. Bunu da indirmem güzel oldu arkadaşlar. Onu vuramadım büyük ihtimalle. Köpeğimiz de burada. Güzel oldu bu. Tam kalbinden vurmuşuz. Harika. Harika oldu arkadaşlar. Harika oldu. Evet. Çok güzel oldu be. Tam istediğim gibi. Bu arada üç tane de arkadaş var arkadaşlar yanımda. Hiçbir, hepsi de yabancı bak. Üçü de yabancı. yirmi beş G M S çakal. Harika. Arkadaşlar şuraya bakar mısınız? Şurada bir geyik var. Hemen şurada da başka bir geyik var. Biri katır geyiği. Ve hemen onun arkasında domuz var arkadaşlar. Erkek. Sen nesin? Herhalde aynısı ya, aynı cinsten. Ak kuyruğu. Biri katır, biri ak kuyruğu. Ve bir tane de burada var arkadaşlar. Bir tane de hemen burada var.
İndirdim arkadaşlar ikisini de. Çok güzel oldu bu. İstediğim de buydu zaten. Yani şu an geyik avı yapıyoruz. Tamam, domuz, domuz avı da yapacağız ama şu an benim için <laughs> geyik daha önemliydi. İki farklı böylelikle geyik avlamış olduk. Bunu arbaletten indirmem harika oldu. Yani bunu tekte düşmesi çok güzel oldu arkadaşlar. Ve elli yedi G M S'mizi aldık buradan. İki farklı geyik türünü böylelikle bir, av, bir ava sığdırdık arkadaşlar. Konuşamadım önce. Bakar mısınız? İki, iki ateş ettim zaten. altmış iki G M S. Av değeri doksan yedi. Çünkü biraz kaçtı ve iki mermi sıktım. Bence ona rağmen yine iyi arkadaşlar. Arkadaşlar bizim buddy buldu şu an hayvanı. Ama acaba nerede? Buralarda bir yerlerde de hayvan. Şu an fermayı da verdi. Ben şu an tabi hayvanı göremiyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, sol altta gördüğünüz üzere bir ünlem işareti ve köpek işareti çıktı. Bu demek ki arkadaşlar köpek avı buldu. Hatta şu an biraz yak-, uzağında herhalde. Biraz buraya çıkacağım mecburen. Evet, gördüğünüz üzere hayvanımızı bulduk. Böylelikle başarılı bir av gerçekleştirdik arkadaşlar. Helal lan sana. Bu da işte köpeğin olmanın faydaları arkadaşlar. Böyle hem basit bir şekilde köpeğe seviye de kastırabiliriz. iki buçuk kilo arkadaşlar. otuz beş G M S. Yeter. Allah bereket versin. Çok güzel. Acaba başka var mı? Biraz bakacağım arkadaşlar buraya. Nerede acaba? Bak çıktı. Onu da vurdum. Neyse. Gidelim onu alalım. Görünmüyor ki arkadaşlar. Sıkıntı orada zaten. Yani görünse avlayacağım da görünmüyor. Buradaymış. La bu dişiymiş. Biz dişisini vurmuşuz arkadaşlar yanlışlıkla.
Yani köpek olmasa gözümün önündekini göremeyeceğim arkadaşlar. Hayvanın yanından geçiyorum. Bak tam buradan geçtim. <laughs> Bir tane daha mı var la orada? Bir tane daha var. Bir tane daha var. Dişi mi erkek mi acaba? Bu arada yayla ilk defa sülün avladım arkadaşlar. Benim için bir ilk oldu. Bu eh iki, iki kilo diyelim ona. otuz G M'si. Acaba erkek mi o, dişi mi o? Bakalım vurabilecek mi burada? Bence vururum. Vurdum. Vallahi vurdum arkadaşlar. Güzel. Beklemiyordum ama vurdum. Online bir oyuna girdim. Gayet güzel bir kuledeyim. Bu tarafta dişiler en az dört tane. Bu tarafta da erkek var arkadaşlar. Ben ilk başta şunu bir şunu bir işini bitirmem lazım. Tamam. İyi, erkek hissetmedi. Bu iyi bir şey. Şurada bir tane daha erkek geliyor arkadaşlar. İlk başta bunu öldüreceğim. Durduğu anda ben bunun işini bitiririm. Dur. Ölmeliydi be. Vurabildim mi acaba? Acaba vurabildim mi? Ama bunu vurdum arkadaşlar. Nadirlik zaten genel. Arbaletle vurdum. Bence doksan kilo. Bu buçuğu sayma. yetmiş üç G M'si. Güzel bir av oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bu da kuleden avladığımız bu dişi. Biliyorsunuz zaten dişiler para vermiyor. Yani ne skor veriyor ne G M S veriyor. Sadece av değerini sana gösteriyor. Arkadaşlar bu dişi geyik. Yani dişi genellikle vurmam. Ama kuledeyken affetmiyorum.
Böylelikle arkadaşlar sizlerle birlikte iki tane farklı geyik türü avladık bu videoda. Biliyorsunuz arkadaşlar bu haritada iki tane farklı geyik türü var. Ve sizlerle bugün bu iki farklı geyiği de avladık. E, zaten e, ben geyik avlayacaktım. Aslında e, domuz da avlamayı düşünüyordum ama hani pek nasip olmadı. Hani önüme erkek geyik çıkıyor. Domuz mu? Er, domuz mu erkek geyik mi? Ben de erkek geyiği seçiyorum arkadaşlar. E, o zaman bugünkü videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.